Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir oyun tanıtacağım. Oyun Counter Strike'ın yani Türkler tarafından yapılmış hali ama biraz daha Zula tarzı gibi olmuş. Silah geliştirme falan filan. Yani Zula'yla böyle C S'yi harmanlamışlar, bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ama bence güzel olmuş. Bunda da seviye falan var. Gördüğünüz gibi silah skin'i çıkardım. Kasalar var falan. Az, ben de o kadar fazla oynamadım. Az oynadım ama beğendim yine de. Şurada da zaten e, level atlatabiliyoruz silahlara. Şu cephanelik diyelim. İşte burada tabancalar falan var. Gördüğünüz gibi pompalı tüfekler. Oyun o kadar da ağır değil yani, indirilebilir sanırsam yüz otuz megabayt civarı falan olması lazımdı. Evet, gördüğünüz gibi e, bunu çıkardım. Güzel, bence bayağı güzel. Burada silahları da geliştirebiliyorsunuz. Burada özellikleri falan yazıyor şu sağ tarafta. Evet. E, arada da şöyle teklifler geliyor. E, oyun Türk yapımı dediğim gibi. Şu çarpıya basalım çıkalım. Evet. Buna da teklif varmış. üç lira falan. Pahalı ya. Zaten öyle almanıza gerek yok. Kolay çıkıyor zaten her şey. Para var. Üstte gördüğünüz gibi seviyemiz var. İsterseniz hemen direkt oyna diyelim. Biraz da oyunun içini gösterelim. Evet, şimdi çatışma aranıyor. Bizi bir tane sunucuya atacak. Oyun internetli bu arada. Onu da söyleyeyim. Online kişilerle oynuyoruz. Evet, bura Factory Map'i geldi. Haritayı da görüyorsunuz. otuz kişi öldüren takım kazanır. üç dakika zaman sınırı. sekiz oyuncuya kadar kapasitesi varmış. Biz şu an FAMAS ve hafif makinenin olduğu için biz buradan tüfek diyelim. Ee, oyunda tek belki beğenmeyeceğiniz şey otomatik nişan alıyor ve kendisi sıkıyor. Siz sadece nişan alacaksınız yani. Benim silahım güçlü biraz, ondan. Yani tek atabiliyorum millete biraz. Bir de daha yeni başladığım için biraz bot falan olabilir. Evet, soldaki haritadan da, soldaki haritadan da görebilirsiniz zaten. Evet, gördüğünüz gibi katliam makinesi olduk adeta. Oyun bence güzel bu. Şimdi e, bu haritayı beğenmemiş olabilirsiniz ama çeşit çeşit haritalar da var. Onları da indirip oynayabilirsiniz. Evet, şu an bayağı bir kişi vurduk. Arada Ruslar da var, takılıyorlar burada.
<coughs> Şuradan silah değiştirebiliyorsunuz. Mesela şuradan biz tabancaya geçelim. Ne kadar hızlı sıktığını gördünüz zaten. Sol üstte de chat var şurada. Şimdi basmayayım da. Oyun gayet güzel. Siz de bence indirip oynayın yani. Tabi bundan daha güzel oyunlar da var mı? Var ama onların megabaytı falan fazla. Hem belki telefonunuz kaldırmayabilir. Bu bence gayet güzel bir oyun. O yüzden beğendiğim için sizlere de tanıtıyorum. Oyunu Google Play'den vere veya şeyden indirebilirsiniz. Açıklama kısmına koyduğum linkten. Oyunun ismi Critical Strike yazıp da aratabilirsiniz. Evet, şimdi öldüm. Yani ilk defa öldüm. Biraz konuşuyorum diye daldım. Evet, biraz adamları vuralım. Son beş kill kaldı zaten. Son üç. Ee, ölen kişinin de yerden silahını alabiliyorsunuz. Daha yeni geldi ekrana zaten. Ölen kişinin üstünde mesela şurada silah var. Buna basalım ve bu silahı aldık şu anda. Biraz kötü oynuyorsam kusura bakmayın. <laughs> Bu haritayı tam bilmiyorum. Evet. Zafer. Böyle oyun sonunda size kasa falan veriyor. Kasa açıyorsunuz. Para çıkıyor. Silah, kostümü falan çıkabiliyor. Şu an açalım. Bronz sandık mesela. Nakit, altın ve bir tane silah parçası bu. Şu dört çarpı diyor. Bazen silahın tam kendisi de çıkabiliyor. Buradan topla diyelim. Evet. Şu anda seviye atladık. Devam et diyelim. Evet. Şurada e, bedavaya çevirme şey çarkı falan var. Ben önceden çevirdim. Ya da isterseniz reklam izleyip de çevirebiliyorsunuz. Evet, yine bir teklif geldi. Evet, gördüğünüz gibi öldürmeyle şu an birinci bizmişiz. Şuradan skor tablosu falan var. Eğer isterseniz bakabilirsiniz. Görevler falan var. Onları yapınca da size ödüller veriyor gördüğünüz gibi. Oyunu gayet güzel. Eğer böyle videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.